Herkese merhaba, Nefis Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere derin dondurucuda kışlık karnıyarık tarifi nasıl hazırlanır detaylarıyla anlatıyor olacağım. Videoyu detaylarıyla sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederek hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Tarifimde toplamda iki kilogram kadar patlıcan, dört adet domates ve dört adet yeşil biber kullandım. Miktarı tamamıyla damak zevkinize göre fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Sebzeleri sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Karnıyarıklık olarak küçük patlıcan seçerseniz daha lezzetli olacaktır. Domates olarak da gördüğünüz gibi bardak domatesini tercih ediyorum. Biberleri de yine istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Hemen patlıcanların ilk olarak baş kısımlarını alıyorum. Daha sonra ala bir şekilde soyacağım. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tariflerden hemen haberdar olabilmek için zil sesini tümü işaretlemeyi unutmayalım. Gördüğünüz gibi patlıcanların baş kısımlarını aldıktan sonra soyma işlemine devam ediyorum. Soyduğum patlıcanları tekrardan geniş bir kabın içerisine alıyorum. Kalan patlıcanlarımı da aynı şekilde hazırlıyorum. Seri bir şekilde patlıcanları soyuyorum. Bu arada buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben patlıcanlarımın tamamını aynı şekilde soydum ve üzerine geçecek kadar su dolduruyorum. Yeteri kadar su doldurduktan sonra üzerine şöyle bir bastırdıktan sonra bir yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Tuz ve şeker patlıcanın acılığını ve siyahlığını alacaktır. Hemen üzerine şekeri ilave ettikten sonra üzerine bir kapak yardımıyla bastırıyorum. Bu şekilde yaklaşık yarım saat boyunca dinlendirelim ve acısının çıkmasını sağlayalım. Ben patlıcanları yeteri kadar dinlendirdim. Hemen gördüğünüz gibi üzerine açıyorum ve hemen patlıcanlarımı yıkamaya başlıyorum. Seri bir şekilde patlıcanlarımı başka bir kabın içerisine alıyorum. Patlıcanlardan çıkan suyun rengini görüyorsunuz. Hemen tekrardan yıkayacağım. Bir kez daha yıkadıktan sonra patlıcanların suyunu şöyle bir süzdürdükten sonra sofra bezinin üzerine alıyorum. Seri bir şekilde aldıktan sonra hemen patlıcanları kurutma işlemine başlayacağım. En önemli püf noktalarından bir tanesi patlıcanların tamamıyla kuru olması. Aksi halde kızartma esnasında patlıcanlar ciddi derecede patlayabilir. Bu yüzden tamamını güzel bir şekilde kurulamaya özen gösterelim. Ben sofra bezini parçasıyla kuruluyorum. İsterseniz temiz bir havlu ile ya da peçete yardımıyla bu işlemi yapabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım.
Patlıcanların tamamını kuruladıktan sonra uygun bir tavayı ocağa alıyorum ve bolca yağ koyuyorum. Yağ tamamıyla ısındıktan sonra patlıcanları yağın içerisine alıyorum. Yine önemli püf noktalarından bir tanesi yağın çok kızgın olması gerekiyor. Aksi halde patlıcanlar tamamıyla yağı çekip kızarmayabilir. Patlıcanları tavaya aldıktan sonra arada sırada karıştırarak ısının her yerine dağılmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi alt kısmı kızaran patlıcanları hemen ters çevireceğim. Her yıl bu yöntemle yapıyorum. Bir de fırın yöntemini kullanıyorum. Sizlere bu tarif çok yağlı geliyorsa sayfamda bulunan fırınlama yöntemini de kullanabilirsiniz. Her iki yöntemle de harika oluyor. Kızartma yöntemi her zaman çok daha lezzetli oluyor. Bu şekilde de denemenizi tavsiye ediyorum. Kızaran patlıcanlarımı hemen yan döndürüyorum. Sizler de yazın bol bol alıp derin dondurucunuza koyup kışın bol miktarda güzel bir şekilde tüketebilirsiniz. Kışın patlıcanların lezzeti çok az oluyor. Aynı zamanda çok pahalı oluyor. Bu yüzden mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Kızaran patlıcanları havlu kağıt sermiş olduğum tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar kızarması bizim için yeterli olacaktır. Tamamını aynı şekilde kızartmaya devam ediyorum. Yer açıldıkça diğer patlıcanları da koyup hepsini eşit bir şekilde pişirebilirsiniz. Kullanmış olduğum malzemelerin tamamını açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ben patlıcanların tamamını kızarttım. Hemen soğumaya bırakıyorum. Patlıcanlar soğurken içerisine koyacağım domates ve biberi doğrama işlemine başlıyorum. Domatesleri ortadan ikiye ayırıyorum. Daha sonra uç kısımlarındaki siyah yerlerini alıyorum. Ben bardak domates kullandım. İsterseniz yuvarlak domates de kullanabilirsiniz. Domateslerin tamamını ortadan ikiye ayırdıktan sonra elma dilimi şeklinde parçalar haline getiriyorum. İstediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Ben bu şekilde koymayı tercih ediyorum. Doğramış olduğum domatesleri şöyle bir kabın içerisine alıyorum. Daha sonra hemen biberleri doğrama işlemine başlayacağım. Biberlerim çok uzun olduğu için ikiye ya da üç parçaya ayırıyorum. Yine istediğiniz şekilde biberleri doğrama işlemi yapabilirsiniz. Biberlerin de tamamını doğradıktan sonra soğumuş olan patlıcanlarımı poşetleme işlemine başlayacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde soğudu. Mutlaka tamamıyla soğumasını bekleyelim.
Ben uygun bir buzdolabı poşetin içerisine yerleştiriyorum. Patlıcan miktarını evdeki kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Ben üçer adet koyacağım. Dediğim gibi dilediğiniz kadar fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Patlıcanları koyduktan sonra hemen kenar kısmına domates ve biberlerden koyuyorum. Yine domates ve biber miktarında tamamıyla damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. İlk poşetimi tamamladıktan sonra hemen diğer poşetlerimi de seri bir şekilde dolduracağım. Bu konu hakkında görüş ve fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Domatesleri de ilave ettikten sonra hemen biberlerimi koyuyorum. Ben tamamını aynı yöntemle hazırladım. Hemen bir pipet yardımı ile poşetlerin içerisindeki havanın tamamını alıyorum. Yine önemli bir püf noktası, içerisindeki havanın tamamını almaya özen gösterelim. Buzdolabı kokusu olmamasına dikkat edelim. İçerisindeki havanın tamamını aldıktan sonra ağız kısmını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Diğer poşetlerimi de aynı yöntemle hazırlıyorum. Sonuncu poşetimde havasını alıp ağız kısmını bağladıktan sonra hemen uç kısımdaki fazlalık poşetlerini alıyorum. Çok pratik bir yöntem, sizlere de bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen bir bıçak yardımıyla uç kısımdaki poşetleri alıyorum. Bugünlük de bir videomun daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ve tarifi yine görmesini istediğiniz eş dost arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.